Dinimizde yani çilehane gibi böyle
Çilehane var. Yapanlar olmuş.
Çilehane cürüm kelimesinden mi geliyor acaba? Günah.
Çilehane şey, insanlardan uzaklaşıp Allah'ı zikretmişler. Aslında çilehane demek çok da uygun değil yani.
Evet. Zikretmek çile mi demek? Evet.
He, yani o pek, ama çile demişler.
Ama
İnziva deseler daha doğru. Bir kenara çekilmek. Tarikatlarda var bu. Kadrilerde bizde, Nakşilerde yok da Kadrilerde şey var. Erbain var, Erbain. kırk gün. Erbain'de mesela belli bir ekmek, bir, bir ekmek veriyorsa biraz da zeytin veriyor. Her gün azaltıyor. Son gününe belki bir zeytin kalıyordur. Kalıyorsa o da. Ekmeği de her gün azalta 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 geliyor.
bundan bir şey elde edebiliyorlar mı peki?
Ediyor tabii, etmesi olur mu? kırk gün bir ekmek ye bakayım ne oluyor. Şimdi burada zikrettiriyor onu akşama kadar. İnsanlardan irtibatını kesiyor. <clears throat> ee, zikredince insanların ruhu doyunca bedeni açlık hissetmiyor. Aslında bizim ruhumuzun biraz aç olmasının bize biraz fazla yemek yediriyor. Ruh gıdasını alsa, yani ruhu doyursa açlık çok fazla hissetmiyor işte. O kırk gün zikir ettiriyor. Yoksa o öyle başka türlü yapamazsın onu. Yani normal şartlarda yapılmaz o.